Herkese merhaba efendim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Jambi Muara Bogor Tapınağı'nı keşfedeceğiz. Bu tapınak bir İngiliz askeri tarafından keşfedilmiş arkadaşlar yıllar önce. Şimdi de öyle sadece tapınak olarak işte kullanılıyor. İnsanlar buraya hani tarihi müzede diyebiliriz. İşte gezmeye geliyorlar, yani keşif yapmaya geliyorlar. Biz de bu bölgenin işte keşfini yapacağız, tapınağa bakacağız. Hani buralarda neler var, nasıl bir yer. Bir İngiliz tarafından keşfedilmiş Endonezya Jambi tarafında bulunan bir yer. İşte keşfini yapacağız, bakalım nasıl bir yer. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Jambi Kembar Batu'ya geldik. Burada eskiden kral oturuyormuş, yani buranın kralı burada yaşıyormuş. Yani buradakiler işte şu an burayı tamir ediyorlar, yani birkaç işlem falan yapıyorlar. Tabi tapınak da bayağı eski olduğu için hani dolayısıyla yani işte önceki kralın yaşadığı yerler, yani burası söylenenlere göre galiba bir İngiliz askeri tarafından mı keşfedilmiş, yani hikayesinde öyle yazıyordu. Az önce baktım. Yani bu şekilde arkadaşlar, buranın işte önceki hali belki bilmiyorum daha da iyiydi. Bilmiyorum, yıllar geçtikçe hani bu şekilde olmuş. Yani buralarda hep bilmiyorum, belki önceden mesela burası belki bir odaydı atıyorum ya da ne bileyim başka bir şeydi. Oturup sohbet ettikleri oda da olabilir. İşte belki sonradan bu hale gelmiş de olabilir. Yani burası bu şekilde arkadaşlar. Burayı daha gezmeye devam ediyoruz. Bir bölümü daha varmış sanırım buranın. Tapınak gibi olan has yeri. Şimdi oraya da gideceğiz. Buralarda arkadaşlar şehirler geçtikçe bu şekilde olmuş yani. Mesela burada işte hikayeleri de yazıyor atıyorum. Şöyle göstereyim. İşte eski hikayeleri falan da yazıyor işte. Buranın işte kralına has, yani eski olduğu için dolayısıyla hani önceden belki evdi ama şimdi bilmiyorum, bu şekilde olmuş. Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da duryan ağacı. Şöyle göstereyim. Bakın maşallah ne kadar vermiş ya. Bayağı yükseklerde de yetişiyormuş yani. Bunun toplaması da bence zor olur ya. Şöyle bakın göstereyim yani. Bayağı uzaktan. Ağacı bayağı yüksek ama iyi vermiş yani. Bayağı gerçekten güzel vermiş.
Durian da bu şekilde yükseklerde yetişiyor arkadaşlar. Burada zaten hani Endonezya'ya gelenler de bilir. Her taraf orman, Amazon ormanları. Şu an bir tane yere düşmüş. Bakalım. Bisa mı makan ya? Bisa mı?
Ya langsung makan.
Makan bisa mı ya?
Oh, nih.
Ha, bu şekilde arkadaşlar. İşte ağaçlardan düşüyor. Dikeni de var, batıyor elime.
Yang baru jatuh nih yang ini.
Tadına da bakacağız. Ağaçlar yüksek ağaçlarda yetişiyor arkadaşlar. Amazon ormanlarını görüyorsunuz yani maşallah. Ucu bucağı yok yani buradaki ormanların.
Almarhum kakek kami punya pohon durian banyak, Pak.
Maşallah ya. Başka var mı ya durian ağacı? Oo, çok büyük ya arkadaşlar burası hani.
Baru makan
Maşallah.
Ini masuk ke YouTube, Pak.
Tapınak ee, daha önce burada dediğim gibi arkadaşlar krallar hani yaşamış bu Endonezya'nın hani Jambi'de oturan kralı daha önce burada kendine işte saray gibi bir şey yapmış. Yani size buranın hani elimden geldiği kadar işte detaylı gösteriyorum. Yapı da zaten belli yani çok eskiden yaşanmış. Yani tarihi biraz eskiye dayanıyor. Bu kapıyı kilitlemişler. Üste çıkmak istiyordum da herhalde. Ini tidak bisa ya, tidak bisa. Okey, okey, okey. No problem. Okey, eskiden girebiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi giremiyormuşuz herhalde. Tapınağın detaylı da etrafını göstereyim size şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar işte böyle. Burası hani çok eskiden kralların işte yaşadığı, sohbet ettiği, işte belki de buluştukları işte alanlar burası yani. Burası da bu şekilde. Şöyle göstereyim bakın, zaten önlerinde yazısı yazıyor yani. Aa, burada yazıyormuş işte. Kimin tarafından yapıldığı falan. Şöyle şu şekilde. Yani burası da arkadaşlar işte yıllar önce dediğim gibi hani kralların, abiler buraları temizliyor yani. Bu arada arkadaşlar aşırı bir sıcak var yani gerçekten çok sıcak, hani bayağı terledim diyebilirim. Yani güneş olmamasına rağmen bile gerçekten bu kadar sıcak yani anlamadım. Yani bu şekilde arkadaşlar işte. Şu tapınağın aslında az görüntüsünü buradan alsak daha iyi olur.
Yani işte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şey. Buranın burada ikinci yeri varmış. Şimdi orayı çekmeye gideceğim. Hani buranın ikinci bir tapınağı da varmış aynı bu şekilde. Oranın da bir çekimini yapacağız. Arkadaşlar buranın tapınakları da işte bu şekilde. Yani anlamadım. Güneş yok şu an <laughs> havada, gerçekten aşırı bir sıcak var. Yani olduğum yerde terliyorum. Hani her tarafta orman zaten, sıcak olmaması lazım ama ben de anlamadım, <laughs> gerçekten çok sıcak yani. Buralarda bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi daha önce krallar tarafından hani inşası yapılmış bir yerler ama işte malum yapısı çok eski olduğu için yani malum biraz işte kirlenmiş, eskimiş. İşte benim tahminimce önceden hani buralarda da hani az çok baktım da önceden galiba işte odalar, evler falan varmış. Hani burada işte krallar, askerleri galiba falan yaşıyormuş. Eskiden böyleymiş buralar. Yani daha buranın bir sonraki tapınağı da var ileride. Bir sonraki yer daha var. Oralara da gideceğiz. Yani burası arkadaşlar gerçekten çok büyük bir alan. Yani bulunduğumuz yer. Her tarafı zaten ormanlarla kaplı. Yani güzel bir yer. Tavsiye ederim yani bu yer Jambi şehrine geliyorsanız Endonezya'da. Burayı gezmenizi, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ama geliyorsanız dediğim gibi yanınızda öyle kalın kıyafetler falan kesinlikle getirmeyin. Yani bakın ben bu şekilde geziyorum. Tişörtle gene de aşırı terliyorum, sıcak. Bakalım buraları geziyoruz işte arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size Endonezya'nın nasıl bir yer olduğunu, işte nelere dikkat edilmesi gerektiğini. Yani burada mesela biz gelirken Grab uygulamasını kullandık. Onu zaten size anlattım. Grab uygulamasından dolandırma ihtimaliniz olmaz yani. Çünkü gideceğiniz mesafeye göre fiyatı zaten belli oluyor yani, çok pahalı değil. Yani örnek veriyorum, bizim işte buraya gelmemiz yüz rupi tuttu. O da ne yapar Türk parasına göre iki yüz lira. Yani bayağı da kırk kilometre kadar mesafe geldik iki yüz liraya. Bence çok aşırı uygun yani. Türkiye'de bilmiyorum taksiyle kırk kilometre gitsek herhalde bin beş yüz lira iki bin lira <laughs> giderdi yani, bilmiyorum da. Yani burada biz genelde Grab, Gojek, Maxim var böyle işte kullanabileceğiniz ama biz Grab'i tavsiye ediyoruz. İşte böyle gezmeye gideceksiniz eğer ki bir dil de bilmiyorsanız eğer, yani Grab uygulamasını indirin, zaten Türk kredi kartı, banka kartı geçiyor. Yurt dışı kullanımına açık eğer. Aynı şekilde A T M'lerden de para çekebiliyorsunuz yani yeter ki kartınız yurt dışı kullanımına açık olsun. Yani buralar böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim en çok beğendiğim yanı Endonezya'nın ormanları, yani Amazon ormanları çok büyük. Ben ormanları, ağaçları çok severim. İşte böyle arkadaşlar, burayı gezmeye devam ediyoruz bakalım. Arkadaşlar Candi Kampung, burası da Budaların, e, Budistlerin ibadet ettiği yerlermiş.
Buddhis, Buddhis.
Orası da İşte şu tapınak oluyor. Yani oraya da gidiyoruz. Burası da son kesimi yani buranın işte. Böyle göstereyim yani. Bayağı açık bir alan yani. Gerçekten bizde böyle olsa herhalde insanlar şuralarda oturup hep çekirdek falan yapar yani. Çekirdek kola yaparlar.
Ya di sini. Nyanyi daerah.
Yani bir tane çöp pislik görmedim yani, bilmiyorum. Gerçekten çok temiz, güzel yani. Baksanıza arkadaşlar yani yeşilliğe yani. Maşallah var ya, on numara bence. Burası da işte bu tapınak da Budaların ibadet işte. Yani bizde nasıl camiye gidip namaz kılarlar ya mesela, onlar da ibadetlerini burada gerçekleştiriyorlar. Bakalım tapınağa doğru ilerliyoruz. Hello, hello, hello. <laughs> Tapınağa bakalım. Buradaki insanlar da turistleri çok seviyor ya. Anladığım kadarıyla. Arkadaşlar aşırı bir sıcak var vallahi. Ter içinde kalıyorum. Vallahi gerçekten çok ter içinde kaldım. Anlamıyorum yani çok. Hani havada güneş de yok. Niye böyle sıcak ya? Vallahi anlamadım. Endonezya'nın geneli mi böyle? Bunlar da turistleri maşallah çok seviyorlar ya. Burası da işte arkadaşlar Budistlerin, Budaların ibadet ettiği yerler. Hello, hello, hello. <laughs> Hello, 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 hello. Burası da arkadaşlar Budilerin, Budastların ibadet ettiği yerler. Hello. Videoyu burada bitireyim. Buradan çok konuşmak isteyenler var. Bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu anda aşırı bir sıcak var. Zaten üstümden <laughs> görüyorsunuz. Bayağı terledim. Buranın işte elimden geldiği kadar tapınaklarını, eski kralların yaşadığı yerleri elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım arkadaşlar. Burasının hani ziyaret etmek isterseniz eğer ki hani buraya geldiğinizde inşallah yolunuz Jambi şehrine de düşerse hani burada birlikte bir seyahat de yaparız. Yani burası gerçekten güzel bir yer arkadaşlar. Alanı bayağı geniş. Her taraf yeşillik. Yani şehre uzaklığı da fazla değil. Yani bir dediğim gibi Grab uygulaması ya da herhangi bir Grab taksi ile de rahatlıkla gelebilirsiniz. Zaten fazla pahalı da değil. Arkadaşlar buraya geliyorsanız yani dediğim gibi üstünüze kalın bir elbise falan getirmeyin. Yani tişörtle gezmeme rağmen bile aşırı sıcak terledim. Yani anlamadım, güneş olmamasına rağmen bile aşırı sıcak. Yani burada dediğim gibi eskiden kralların yaşadığı yerler, hani krallar eskiden burada yaşarmış. İşte sonradan malum bu hale gelmişti zaman geçti. Onlar da işte bu şekilde sanatını, tarihini koruyorlar. Hani fazla zarar vermeden, şey yapmadan. Hani içerisini de göstermek isterdim ama giri, giriş yasakmış, yani izin vermiyorlar.
Daha önce herhalde birkaç kişi mi kaybolmuş anlamadım. Yasak yani, izin vermiyorlar. Yoksa içerilerini de detaylı çekmek isterdim. Burada zaten gördüğünüz yer şurası. Ee, Budistlerin yani ibadet ettiği yerler. Yani Budalar burada ibadet ediyormuş. Yani söylenenler o, yani sordum. Yani dediğim gibi arkadaşlar burası böyle bu şekilde. Yani çok beğendim, yani güzel. Daha birçok böyle bölge var yani gezilecek burada. Elimden geldiği kadar işte gösterdim buranın nasıl bir yer olduğunu. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Arkadaşlar bana birçok soru geliyor işte buranın meyveleriyle alakalı, yemekleriyle alakalı. Yani elimden geldiği kadar buranın bütün her şeyini göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu kadar çaba sarf ediyoruz. Sizden de ricam bize bir beğeni, yorumu çok görmeyin. Yani sizden ricam arkadaşlar, hani bizi biraz desteklerseniz sevinirim. Sizin sayenizde kanalımız böylelikle büyümüş olacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.